Selam, biliyorsunuz hazır mezuniyet ve düğün zamanlarındayız. Ben de bu sebeple her hafta yeni bir elbise dikmeye karar verdim. İlk olarak bu kumaşla bir korse etek takımı dikeceğim. Hadi başlayalım.
Kalıplarımı keserek başlıyorum. Kumaşım biraz kaygan olduğu için bütün parçalara tela kesip ütülüyorum. Tüm parçalara tela ütüledikten sonra korseyi birleştirmeye geçiyorum. İğnelediğim yerlerden bütün korseyi dikiyorum. Ön kısma balenler için kanallar dikiyorum ve sonra balenlerimi yerleştiriyorum. Kumaş tela kullanarak bütün korseyi astarladım. Korsede son olarak kuş gözleri çakıyorum arkaya. Eteği mini istediğim için şort etek şeklinde kesip dikiyorum. Bu arada bele daha iyi oturması için arkaya bir de lastik ekledim.
Şort etek de bittiğine göre artık eğlenceli kısma geçiyoruz. Süslemeleri yapacağız. Tabii ki Simba da yardım edecek bize, değil mi? Koklamak ister misin?
Korseyi şenlendirmek için zincirler kullanıyorum. Zincirleri istediğim şekilde iğneledim. Daha sonra dikerek yerine sabitliyorum. Son olarak ön kısma bir de damla boncuk ekledim. Ve sonuç bu şekilde oldu. İlk defa metalik bir kumaş kullandım ve gerçekten çalışması çok zor bir kumaştı. Ama bence sonuç tatlı oldu gayet. Umarım siz de sevmişsinizdir. Bir sonrakinde görüşürüz. Öptüm.